Kanalıma hoş geldiniz. Ben Melisa. Bugün sizlere yapmış olduğum kitap alışverişlerini ve gelen doğum günü hediyelerimi paylaşmak istiyorum. Doğum günüm bir ay önceydi. Bu kitap alışverişlerini de son dört ay içerisinde yapmış olduğum, belki de üç ay içerisinde yapmış olduğum alışverişlerden ben video çekmediğim için bunlar birikmiş oldu. İlk kitap alışverişimi göstermek istiyorum o halde. altı tane kitabı kırk liraya aldım. Ve bu kitapların hepsinin kendisi zaten kırk lira. Yani çok garip bir alışveriş oldu. Kitaploji e, sitesinden alışveriş yaptım. Tamamen rastgele e, arattığım bir kitabın altı lira olduğunu görünce nasıl altı lira olur, bu site neymiş diye baktığım zaman buldum. Ve başka kitaplar indirimde değildi. Sadece Yapı Kredi Yayınları indirimdeydi. Ve onun da tüm kitapları değil, bazı kitapları indirimdeydi. Böyle olunca çok e, tuhaf bir durum oldu. Yani normalde tanesi kırk lira olan altı tane kitabı toplam kırk liraya aldım. Yani tuhaf bir durum. O yüzden ben direkt kitapları göstereyim. Lafı uzatmadan. Öncelikle e, şu iki kitabı göstereyim. Marcel Proust'un üçüncü ve dördüncü kitapları. birinci ve ikinci kitapları bende yine vardı. Okuyor muyum şu an? Hayır, ama kitapları topluyorum. Yani okumaya can attığım bir seri ama şu an kendimi çok da yetkin hissetmiyorum o konuda. Diğer kitabım Masumiyet Müzesi. Bunu da altı liraya ya da sekiz liraya almış olabilirim. Bütün bu kitapları gösterdiğim altı kitabı da toplam dediğim gibi kırk liraya aldım. Masumiyet Müzesi'ni de arkadaşıma hediye etmek için aldım. Normalde benim alıp okumuş olduğum bir kitaptı. Diğer kitabım Orhan Pamuk'tan Kara Kitap. Bunu da çok merak ediyorum. Kurgusunun zor olduğuna dair yorumlar görmüştüm. Bu videoda kitaplar hakkında çok fazla kişisel yorumumu yapamayacağım. Çünkü henüz okumadığım için bilmiyorum. Orhan Pamuk'tan yine Benim Adım Kırmızı. Ee, Orhan Pamuk'un yine Kar kitabı da indirimdeydi. Ama onu almamışım. Alsaydım güzel olurmuş. Diğer kitabım ise Oliver Sacks'tan Migren. Ee, ben migren olan bir insanım ve şu an sanırım başlangıç seviyesinde böyle yeni yeni oluşan bir migren ama burada çok detaylı bir şekilde içeriği var. İşte e, migren deneyimi, basit migrenler falan, migren oluşumu falan. Ya migreniniz varsa da bunu merak ediyorsanız mutlaka alıp okuyabileceğiniz bir kitap. İnceleme şeklinde yapılmış bir kitap. Dediğim gibi ilk alışverişim Kitaploji'dendi. Umarım onları zarara uğratmamışımdır. Yani bu normal olan bir indirimdir. Yayın evinin indirimidir.
Bu şekilde çok da güzel ve hayatımda bir daha karşılaşamayacağım bir alışveriş yapmış oldum. Bir diğer kitap alışverişimde dört tane kitap almışım. Bir tanesi arkadaşıma hediye. Karantina sonrası vermeyi düşündüğüm bir hediye. Çünkü doğum gününe yetiştiremedim maalesef. Ee, ana hatlarıyla Dünya Tarihi bir, Atatürk'ün okumasını istediği tarih kitabı. Tarih kitaplarına karşı ilgim olmasa da arkadaşım tarihle ilgilendiği için bu kitabı tercih etti. Ve incelerseniz içeriğini göreceksiniz, içeriği bayağı zengin yani. İçindeki her kısmına internetten bakabilirsiniz muhtemelen. Diğer kitabım Genç Yazarlar için Hikaye Anlatıcılığı. Çok ince, pratik, size nereden başlayacağınızı bilememe sorunundan çıkartacak bir kitap olduğunu düşünüyorum. Göstereceğim diğer iki kitabım ise Koç Üniversitesi yayınlarındandı sanırım. Evet. Bu iki kitabı da Koç Üniversitesi yayınlarından aldım. Çok başarılı, kaliteli kitaplar ve bu dört gelecek kapitalizmden sonra hayatın e, dört farklı gelecek ihtimalini anlatıyor. Henüz okumadığım için daha fazla <laughs> yorum yapamıyorum ama okuduktan sonra kanalda paylaşırım. Bu da Mahremiyet. E, dijital toplumda özel hayat konusunda bir şeyler anlatıyor ve yine içerisi gerçekten dolu dolu kitaplar. O yüzden tavsiye ederim bu konularda ilginiz varsa ve kitap yorumlarına baktığım zaman bayağı da e, öneren, keyif alarak okuyan ve bilgi edinen çok fazla insan vardı. Diğer bir, iki, üç, dört tane kitabım var. E, bu kitabı baskısı yok, internetten alamıyorum diye bir sahafta görünce hemen satın almıştım. Ve okudum da ve kesinlikle tavsiye ederim. Felsefenin Tesellisinde dört ya da altı farklı filozoftan altı farklı gündelik soruya, aynen altı çözüm üretmeye çalışılıyordu. Bunun içeriğine de bakabilirsiniz. Alain de Botton'ın hayranlığı konusunda master yapmış bir insan olarak kesinlikle tavsiye ederim. Diğer kitabım, yani diğer üç kitabımdan doğrusu yine sahaftan aldığım ama karşılığında kendi kitaplığımdan kitap götürerek aldığım kitaplardı. Çünkü kitaplığımda okumayı planlamadığım ya da benim tarzıma pek de uymayan kitapları barındırmayı çok sevmiyorum. Yani işlevsel bir kitaplık tutmaya çalışıyorum elimde. O yüzden böyle okumak istemediğim ya da dönüp bir daha okumayacağım kitapları ya arkadaşlarıma veriyorum ya da dediğim gibi sahaflara veriyorum. Yerine yeni kitaplar alıyorum. İlk kitabım Gizli Ajans, Alper Canıgüz. Bu kitabı on liraya almışım mesela. Çok da güzel bir alışveriş olmuş. Çünkü iletişim yayınlarından on liraya kitap alamam normalde. Ve içerisinde hiçbir hasar yok. Ve benim için sorun değil. Henüz okumadım. Ama güzel olduğunu düşünüyorum. Çünkü Alper Canıgüz'ü de çok severim.
Diğer kitabım Barış Bıçakçı Seyrek Yağmur. Ee, Barış Bıçakçı hayranlığım da has safhada, artık bilmiyorum <laughs> nereye varacağını da çok kestiremiyorum ama bu da çok severek okuduğum bir kitaptı. Bunu da on liraya almıştım. Yine iletişim yayınlarından. Ee, diğer kitabım ise Engin Geçtan'da Dersaadet Dans kitabı. Ee, Engin Geçtan'ın okuyacağım ilk romanı ve elimde zaten bir beş altı tane kurgu dışı kitabı vardı. Onları da bitirmişken çok iyi denk geldi. Bunu da on yedi liraya almıştım. Normalde otuz beş lira falandır sanırım. O civarda bir şeydi. Yani bayağı faydalı bir alışveriş yaptığımı düşünüyorum. Geriye kalan tüm göstereceğim kitaplar doğum günümde farklı insanlardan gelen hediyeler. İlk göstereceğim kitap Gog kitabı. Ee, bu da çok e, tuhaf bir kitap. Arkadaşım okuduktan sonra bana da hediye etmek istedi ve bu şekilde okunduktan sonra hediye eden kitaplar ayrı bir anlamlı oluyor. Ve sabırsızlanıyorum ama içerisinde bir sürü insan var ve bu iki kitabın birleşimi. Normalde iki farklı cilt olması gereken bir kitap. O yüzden e, şu şekilde gösterebilir miyim bilmiyorum. Bir sürü içeriği olduğu için bunları bir oturuşta okuyamam. Muhtemelen bir romanın, bir e, kitabın yanına her gün bir iki kişi, bir iki bölüm okuyacak şekilde ayarlarım diye düşünüyorum. Diğer kitabım ise Her Şey Ben Yaşarken oldu. Arkadaşım yine e, Gog kitabını hediye eden arkadaşım hediye etmişti bunu da ve severek okuduğumu düşünüyorum. Size de tavsiye ederim çünkü Mustafa Behçet'in ilk kitabı ve farklı bir yazar, farklı kurgular okumak istiyorsanız bir bakabilirsiniz. Göstereceğim sıradaki beş kitap e, şiir kitaplarından oluşuyor. Bunu da başka bir arkadaşım hediye etti. İlhan Berk Yeryüzü Tanığı, e, Nazım Hikmet Henüz Vakit Varken Gülüm, Ece Ayhan Şiirimiz Mor Kül, e, Külhanedir Abiler şiir kitabı, Turgut Uyar'ın Göğe Bakma Durağı ve Özdemir Asaf'ın Lavinia Aşk Şiirleri derlemesi. Ve ben çok şiir okumayan bir insan olduğum için çok güzel bir hediye. Teşekkür ediyorum tekrardan. Severek okuyacağım kitaplar. Şöyle yapmaya çalışıyorum. Roman, kurgu dışı, şiir, bunları böyle aynı anda götürmeye çalışıyorum. Yani romanı bitireyim sonra şiir kitabı okuyayım diye. Bunlar arka arkaya okunacak şeyler değil. Yani şiir kitabı bir oturuşta okunacak bir şey olmadığı için böyle bir sıralama yapmaya çalışıyorum kendimce. Size de bu şekilde tavsiye ederim. Göstereceğim diğer dört kitap ise başka bir e, insandan ve kendisini de çok seviyorum. Çok güzel kitaplar hediye etmiş ve hepsi bambaşka dünyalara açılıyor. Yani çok da bilgim olmayan konular, kitaplar üzerinden konuşuruz.
İlk kitabım Bırak ve Rahatla. Bu kitaba daha dün başladım ve bir oturuşta yüz sayfa okudum. Normalde bunu yapmamam gerekiyor çünkü belli bir yerden sonra terapi seansları başlıyor ve terapi seanslarını okuduktan atıyorum bir hafta sonra diğer seansı okumak gerekiyor. Ama bilmiyorum, elimden bırakamadım çünkü e, bayağı beni bana anlatan bir kitap olmuş. Yani buraya ben gitsem, bu doktora ben gitsem, psikoloğa ve kendi derdimi anlatsam bana böyle bir kitap yazardı muhtemelen. Vaka ben olsaydım yani. O yüzden incelemenizi tavsiye ederim. Yani anlatım dili de gayet basit, hızlı okunabilir ve açıklayıcı diyebilirim. Diğer kitabım Şiddetsiz İletişim Bir Yaşam Dili. E, bu kitabı da okumak için sabırsızlanıyorum çünkü e, çatışmacı bir insanım birazcık ve e, çatışmak kötü bir şey değil ama daha iyi bir şekilde çatışmak isterim. Daha iyi bir şekilde iletişim kurmak isterim çünkü benim mesleğim de iletişim alanında çalışmakla ilgili. O yüzden henüz öğrenciyim ama olsun. İleride bolca lazım olacak. En azından kendi hayatım için bile okumam gereken bir şey. Şimdi göstereceğim kitap hakkında hiç fikrim yok. Ama üstünde şöyle yazıyor. Sıra dışı bir enerji yaklaşımına giriş. Theta Healing tarzı bir ismi var sanırım, bu şekilde okunuyor. Dünya üzerinde en güçlü enerji şifa tekniklerinden birini keşfedin demiş. Ve yani bu kitap hakkında şu an hiç bilgim yok. Hiç e, ilgi alanım olan bir şey değil ama bu tarz bir şey okumak istiyorum. Çünkü bilmiyorum, farklı, beynimin farklı yerlerini çalıştıracağını düşünüyorum. Çünkü çok da çok da değil, hiç bilgim olmayan bir konu yani. Bayağı güzel bir giriş olacak benim için. Okuyup da e, yorum giren insanların yorumuna baktığım zaman iyi bir giriş kitabı olduğunu, bazı insanları da çok da sarmadığını, hani çok da bu e, terapi şeyine giremediklerini söylemişler. Bilmiyorum, ben girerim muhtemelen çünkü hevesliyim bu konuda. Diğer kitabım ise Şaman Gözü, Arzu Mansur'danmış, destek yayınlarından çıkmış. Bu kitap da yine hediye olduğu için ve henüz okumadığım için hakkında hiçbir şey bilmediğim bir kitap. Ee, içeriğine baktığım zaman ise hemen kısaca bakıyorum şöyle. Ee, Üç ruh, doğadaki tılsım, e, doğum ve ölüm gelenekleri, e, nazar değmesi, nazar boncukları, tütsüler, büyü ve sihir, e, tölge, nesneye bilinç vererek destekçi tılsımlar yapmak ve duyuların orucu. Rüya bölümü de varmış. E, şamanın şahsi ilaç dolabı. Ya şaman kültürü hakkında bir sürü şey öğrenebileceğim bir kitap ve şaman kültürü hakkında çok da bir şey bildiğimi söyleyemem. Yani dediğim gibi bu kitaplar böyle bambaşka yerlere açılıyor benim için. O yüzden çok keyif alarak ve çok e, ufkumu genişleterek okuyacağımı düşündüğüm kitaplar.
Ee, sanırım üç aylık birikimin sonucu olan bu videoya kapatma vakti geldi. Göstermek istediğim kitaplar bu şekildeydi. Biraz daha istikrarlı bir şekilde video atabilirsem bu kitapların yorumlarını da sizlerle paylaşırım okudukça. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ve e, bu kitaplar arasında okumuş olduklarınız varsa bana yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü e, çoktan okunmuş ve yorumu yapılmış bir kitaba e, başkasının da düşüncelerini değerlendirerek bakmak benim için çok keyif verici bir şey oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.